Mak Tuning'den herkese merhaba. Çok sevdiğimiz dönüşümlerden yine birindeyiz. Biliyorsunuz eski arabaları yeniye dönüştürmeyi çok seviyoruz. Aracımız iki bin on bir model bir W iki yüz on iki. Bu aracımızı ne yapacağız? on bir yaş gençleştireceğiz. iki bin yirmi iki model A M G Exclusive pakete dönüştüreceğiz aracı. Aracımızın hem dış görünüşünü komple değiştirmiş olacağız hem de paket olarak da değişiklik sağlamış olacağız. Neler değişiyor araçta? Malzememizi serdik. Mal burada kardeş. Kaputumuz komple değişiyor, farımız değişiyor, sağ sol ön iki çamurluğumuz değişiyor, ön tamponumuz değişiyor, arka tamponumuzu değiştiriyoruz, bagajımız değişiyor ve yeni nesil stoplarımız ekleniyor. Araç tamamıyla üç milyonluk bir görüntüye sahip olmuş oluyor. Yani emsalleri bir milyon, bir buçuk milyon arası desek araca nereden baksanız bir buçuk milyonluk, iki milyonluk ekstradan bir görüntü katmış oluyoruz aracımıza. Aracımızı şimdi paramparça edeceğiz. beş dakika sonra bu araç darmadağınık bir halde olacak. Ondan sonrasında alıştırmalarını yapacağız. Alıştırmaları yaptıktan sonra ürünlerimiz fırınımıza gidecek ve güzelce boyanacak. Ondan sonra müşterimize teslimata hazır bir hale getireceğiz. Bütün detaylarıyla W iki yüz on iki aracımızın W iki yüz on üç dönüşümü sizlere bırakıyoruz. İyi seyirler diliyoruz. W iki yüz on iki kasa kodlu Mercedes E serisi aracımızı W iki yüz on üç yani iki bin yirmi iki model Exclusive pakete dönüşüm işlemlerini tamamladık. Aracımıza neler yaptık? Kaputumuzu, ön iki çamurluğumuzu, farımızı ve ön tamponumuzu panjurumuzla birlikte komple değiştirdik. Araç kafadan tamamıyla baktığınız zaman yepyeni bir görünüme sahip oldu. Arka kısma geçtiğimizde arka kısmı gösterebilecek misin net bir şekilde? Arka kısımda da bagajımızı değiştirdik. Stoplarımızı değiştirdik. Arka tamponumuzu değiştirdik. Arka tamponumuza da güzel bir egzoz detayıyla beraber müşterimize teslimata hazır hale geldi. Kullandığımız ürünlerin hiçbirinde kesme biçme yok. Yani farlarımızda, stoplarımızda veyahut da kaputu, bagajı takarken herhangi bir kesme biçme, elektronik aksama zarar verme gibi bir durum söz konusu değil. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Aracımızı tamı tamına on yaş gençleştirmiş olduk. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. Siz de bu dönüşümü yaptırmak istiyorsanız adres neresi Kadir?
Mak Tuning Garage.
Mak Tuning Garage. Görüşürüz.